İlçe belediyelerin yeni düzenlemeyle bölge otoparkı, kapalı ve açık otopark yapma, işletme ve bunlara ruhsat vermeyle yetkilendirildiğini belirten Başkan Doktor Mustafa Palancıoğlu, yeni düzenlemeyle bölge otoparkı yapma yetkisi ilçe belediyelerine verildiğinden imar mevzuatı uyarınca belediyelerin otoparkla ilgili olarak elde ettikleri gelirleri yine kendileri kullanabilecektir. Yani ilçe belediyelere otopark yapabilmeleri için bir kaynak oluşturulmuştur. Biz de Melikgazi Belediyesi ilçe sınırları içinde yaşanan düzensiz otopark ve şehir merkezi trafiğinin yoğunluğunu azaltmak için çalışmalara başlamıştık. Düzenli otoparklanma bizim için önemli. İnşallah yapılan çalışmalarımız sonucunda şehir merkezimizi rahatlatacak bir otopark çalışmamız olacak dedi. Melikgazi Belediyesi olarak açık ve kapalı otopark, semt otoparkı yapımının artarak devam edeceğini ifade eden Başkan Doktor Palancıoğlu, otopark için elde edilen gelirlerin yeni otopark yapımında kullanılacağını söyledi.